Ben açtım zaten.
Evet.
Ben de var.
Tamam, elektriği ben açtım. Ondan sonrasında zaten görev yapmış olamam zaten. Ben komple girmiş olabilirim ama gerçekten ben değilim.
Kafayı yemek üzereyim.
Bir şey diyeceğim.
Kafayı yemek üzereyim.
Eray
Gerizekalı, yemin ediyorum bak kafayı yemek üzereyim. Geliyor geliyor.
Güler bana ağladım gece yarısı, insanlığın garip sancısı, belki de biz öğrenmeliyiz,
Belki de biz
sevmemeliyiz.
Her şeyi gören sen göremedin mi beni?
Her şeyi duyan sen duyamadın mı beni? Her şeyi bulduysan bulamadın mı beni?
Her şeyi bilen sen bilemedin mi beni? Belki de biz öğrenmeliyiz. Belki de biz
Sevmeliyiz.
Delirdim. <laughs> Çıldırdım. Düet yaptım da kendimle. <laughs> Vallahi Kemaliye, o da arkadaşı, tanıştırayım sizi. <laughs> Böyle bir şey harbiden. Aa, bir dakika. Bir dakika, aklıma ne geldi şu an? Dur, aklıma ne geldi? Dur, olacak mı? Bir dakika. İyi gece.
Yorgun adımlarım hiç haberi yok gibi Islak kaldırımların kimse görmüyor mu? Kimse duymuyor mu? Durup önünde kalbinin kimse durdurmuyor mu? Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam. Her şey biter mi? Çok erken değil mi? Erken değil mi? Söyle bana küçük adam. Herkes gider mi? Bak şimdi.
Burada Cem Adrian giriyor burada bak. Elinde. Dur bir dakika, baştan. Başta istiyorum. Elinde cennetin kayıp haritası, kalbinde hazineler, yüzünde anahtarı, kimse görmüyor mu? Kimse bilmiyor mu? Ve sen hala üşüyorsun. Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam, çok erken değil mi? Baba nereye gidiyor bu yayın, nereye gidiyor ya?
500 kere seni öldürürdüm.
Ben Doğa'da gördüm bu arada.
Hiç kimseye
Ben sana bir şey soracağım Ali.
Allah'ın belaları.
Ali sana bir şey soracağım.
Mafik abi ben de gördüm.
Ali sana bir şey soracağım. Hazır mısın?
hazırım.
O kadar kişi astırdık.
Beni burada delirttiniz.
İçlerinden birinin kesinlikle impostor olduğunu düşünüyor musun? Bir tane kalmış oluyor.
Evet, evet düşünüyorum.
Tamam şimdi bir tane
Kimin olduğunu
Bir tane
kaldı o zaman.
düşünüyorsun?
biri kesinlikle imposter.
Konuşuyor ya bak peltek peltek.
Tamam o zaman bir tane kaldı yani aramızda.
Aynen öyle. Herkes neredeydi?
Mafik Ali en son Macau Mafik Ali'nin yanında gördüm. Ben yukarı çıkıyordum.
Geri zekalı çünkü bunlar.
Onlar birlik.
Bir dakika.
Doğa da vardı yanımıza dayı.
Bir dakika.
Biz üçümüz zaten birbirimizi gördük.
Bunlar geri zekalı çünkü ben başka bir şey diyemiyorum
Ondan sonra
Doğa onaylıyor musun?
ki yani.
Ben seni bir kere gördüm.
Hala olay çözmeye çalışıyorlar.
Ataberk'i gördüm mü hatırlamıyorum. En son Communication Room'da download
Köylü kalmadı. Burada herkes zaten bu katil, bunların hepsi vallahi diyorum.
Genos'u da hatta ortadan inerken gördüm yani.